Bu yolu bırakıp işte Yahudinin, Hristiyanın uydurduğu modalara, öyle mi? Onları kendimize örnek alıyoruz ya da onların dizilerini seyrederek din düşmanı kanallarda bakıyorsunuz ki İslami film oynatıyor. Ya bunu sen oynatmaman lazım. Çünkü niye? Orada verilen mesaj alttan gelen nesil, bak işte cemaat böyle kötü, bak işte ne kadar gerici, ne kadar yanlış düşünüyor. Bakıyorsunuz ki bunların finansatörü kim? Yahudi yine arkada. E, film öyle kolay mı çekiliyor? Milyarlarca para harcanıyor. Yani kim din düşmanı bir kanalda böyle bir diziyi seneler boyu oynatmanın sebebi ne soruyorum size? İşte bu. Bozmak. Müslümanların kafasını, gençliğin kafasını karıştırmak, bozmak, İslam caddesinden saptırmak. Onlar böyle yapıyor. Resulullah, Allah ve Resulü ne diyor? Kur'an'a ve sünnete sarılan hidayettedir diyor. Rabbim Kur'an'a ve sünnete sarılan kullarından eylesin kardeşlerim.